Nerede benim yemeğim? Nerede benim kızımın kahvaltısı? Nerede? Böyle yap kızım. Nerede benim kahvaltım? Nerede kızımın kahvaltısı? Kızımın organik yumurtasını getirin. Kızımın domatesin salatalığını getirin. Biberini getirin. Getirin arkadaşlar. O biber buraya gelecek. Nerede kızımın kahvaltısı? Nerede? Çabuk kızımın kahvaltısını getirin. Çabuk. Organik yumurtasını getirin. Getirin değil mi kızım? Kızım, kızım.